Survivor Sevgi öyle bir şey yaptı ki tüm Survivor severler tarafından ağır bir şekilde linçleniyor. Bakın Tuğba'ya nasıl ihanet etti. Sevmiyor olabilirsin ama bunu yapman gerçekten hiç etik değil. Ve gerçekten çok iğrençti. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bugün ekranlarda Tuğba ve Asena düellosunu izliyoruz. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Kenardan Sevgi sürekli olarak Asena'ya hadi Asena şöyle yap, böyle yap diye direktifler veriyor. Aslında bence bu da yanlış. Sonuçta ne olursa olsun kendi takım arkadaşı yarışırken karşıdan birisine böyle taktikler vermek çok doğru değil. Fakat hadi anladık. Araları iyi değil. Asena ile de çok yakın arkadaş diyelim. Fakat en acı ve en kötü durum şu. Cuma günü bildiğimiz gibi düellonun ilk ayağını izledik. Asena ile Yağmur'un yarışması esnasında zaten Asena kaybedeceğini anladı. Hikmet de Asena'ya sen bilerek atışları kötü yap ki bunlar da kum torbasını seçsin. Eğer Pınar karşına gelirse diyerek bir taktik vermişti. Tam o sırada Sevgi Asena'nın yanına gelerek ve Yağmur'un şunları söyledi. Arkadaşlar Tuğba'nın stick atığı çok kötü. Stick'i atamıyor. Yani çubuk atışları çok kötü. Ve halkayı da hiç atamaz. Fakat kum torbasında o da iyidir. Mesela Pınar'ın stick'i iyi fakat halkası çok kötü. Diyerek takım arkadaşlarının en zayıf yönlerini rakiplerine tek tek söyledi. Yani Asena sen Tuğba ile kalırsan şu atışı seç, Pınar'la kalırsan şu atışı seçtir ya da Yağmur için tam olarak kime hangi atışı seçmesi gerektiğini, takım arkadaşı olan Tuğba ile Pınar'ın hangi atışlarda kötü olduğunu ve zayıf yönlerini tek tek anlattı. Ve bu olay çoğu Survivor sever tarafından bayağı bir tepki gösterdi. İnsanın düşmanı bile olsa rakip takıma gidip böyle tek tek herkesin zayıf noktalarını söyleyemezsin. Bu çok yanlış diyerek şu an Sevgi'ye bir linç kampanyası başlatıldı. Arkadaşım sence Sevgi haklı mı? Yoksa yaptığı çok mu ayıptı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.